Antalya'da Adalet. Mahkeme salonu hınca hınçtı. Yakından bakıldığında bu rastgele bir kalabalığa benzemiyordu. Çoğu öğretmen ama eğitim senli, çoğu işçi ama disk ve keskliydi. Demek ki durum vahimdi. Keşke Karakömür'ün öyküsünü yeraltı madeninde ömür çürütenler, boz ekmeğininkini de çiftçiler anlatsaydı. Eğitimi öğretmen, öğrenciyi de öğrenci kuşkusuz. Çünkü üşümek Ağrı Dağı'nda ve Adana'da aynı anlamlara gelmiyordu. Tıpkı özgürlüğün İngiltere'de ve Hindistan'da aynı anlama gelmediği gibi. Bazı öykülerin yaşanmışlığı anlatılmışlığından büyük olurmuş. Yani öze biçim dar gelir, kılıfa sığmazmış. O bakımdan Antalya Eğitim Sen Başkanı Kadir Öztürk'le başımızdan geçeni olduğu gibi kendimiz anlatalım dedik. Dışarıda üç yüz altmış beş günün üç yüz altmışı pırıl pırıl güneşli bir Antalya havası var. Deniz çivit mavisi. Az ötede asıl adı Olimpos, Tanrı Dağları olan fakat bizim Bey Dağları diyerek bozduğumuz genç dağlar yükseliyor. Mevsim önemli değil. Konyaaltı plajı hep cıvıl cıvıl. Böyle bir havada, üstelik Antalya'da bu mahkeme de neyin nesi diyeceksiniz. Orasını ne siz sorun ne biz söyleyelim. Zorunlu biraz geri gitmemiz gerekecek. Bilindiği gibi beş Ekim Dünya Öğretmenler Günü'dür. Eğitim Sen bu nedenle bir etkinlik düzenlemiş. Kenan Evren faşizan döneminin dayattığı çakma Öğretmenler Günü'nü biz devrimci öğretmenler baştan beri zaten kabul etmiyoruz. Yer, yaptırana kadar Alevi'nin göbeğinin çatladığı Konyaaltı Cemevi Salonu. Konuşmacılar Kamile Yılmaz, Şükrü Erbaş, Şehmus Ay, Hasan Kıyafet ve Eğitim Sen Şube Başkanı Kadir Öztürk. Her sözcüğüne devrimci duyarlılık perçinlenmiş açılış konuşmasını çok ciddi bir yüzle Kadir Öztürk yapıyor. Kadir Öztürk ki hangi sıkıntıda olursa olsun her yanından neşe, mizah fışkıran biri. Tıpkı görevi devraldığı halefleri Kadir Zeybek ve Nurettin Sönmez gibi. Önceki konuşmacılardan Başkan Kadir Öztürk ve Şükrü Erbaş'ın ajitatif konuşmalarının gazına gelmiş vaziyetteyken, Söz sırası bana geliyor. Fırsat bu fırsattır deyip esip yağmaya başlıyorum. Eğitimin tekerinin ta bin dokuz yüz ellilerde köy enstitülerinin kapatılmasıyla patladığını, mevcut tutucu iktidarın elinde iyice yapboz tahtasına döndüğünü, çocuklarımızın kobay olarak kullanıldığını, kişilikleriyle, kimlikleriyle oynandığını, bu nedenle ardı arkası kesilmeyen sınavlarla korkutulduklarını, korku ve açlığın tarihin bilinen en eski eğitim aracı olduğunu, yönetenlerinse bu tuzağı iyi bildiğini, son on yılda atanma bekleyen gepgenç elli yedi öğretmen adayının bunalıma girip intihar ettiğini, iktidarın en tepesindeki kişininse sık sık Hazreti Ömer'in Fırat kıyısında bir koyun kaybolsa sorumlusu benim diyen özdeyişini yinelediğini, buna karşın ölen öğretmen adaylarının katilinin kim olduğunu söylemediğini, işsizlik ve açlık nedeniyle kendini yakanların, zehir içip topluca ölenlerin hesabının kaçtığını, sapasağlam bir delikanlının kör bir dilenciyi soyduğunu, bu arada kadına, sağlıkçılara, aydınlara yönelik şiddet ve saldırıların iyice arttığını, hapishanelerin gazeteci, yazar çizer ve de düşünürlerle dolup taştığını ve daha vahimi ilkokul çağında atık toplayıcısı bir Suriyeli çocuğun hepimize hitaben öte dünyada sizi Allah'a şikayet edeceğim diyen bir mektup bırakarak intihar ettiğini ve benzeri. Yememiş içmemiş etkinlikteki konuşmaları olduğu gibi siyasi polise yansıtmışlar. Belki başka işi olmayan devlet kendisi kotarmıştı bu işi. Konuştuğumuz da ne ki? Biraz eğitim, edebiyat, gerisi memleketin hali pürmelali. Siyasi polis sözünü duyunca dişime taş değdi. Ta bin dokuz yüz yetmiş bir darbesinden deneyimli biri olarak kendimce bir ön hazırlık gereği duydum. Hani ne sorarlar ne sormazlar gibi. Gerçi son yıllarda solun en çok vurulduğu konular belliydi. Suç olan fiili övmek, Cumhurbaşkanına hakaret, vatan ve milleti bölüp parçalamak. Daha beteri ise bu memlekette Kürtler de vardır diye cümle kurmaktı. Bütün bunlarsa doğal olarak P K K yanlısı olmak anlamına geliyor ya da getiriliyordu. Güncellenmiş suç konuları aşağı yukarı bunlardı.
Siyasi poliste vereceğim ifadeye kendimce ön hazırlık olarak münasip bir suç ararken sadece cemevindeki konuşmama değil, yakın geçmişte kapatılan Özgür Gündem gazetesindeki bir yazıma da takıldım. Yazı özetle şöyleydi. Memleketin bütün namuslu yazar, çizer ve aydınlarını içeri doldurdunuz. Ben neden halen dışarıdayım? Yani defom nerede falan. Gerçi avukat dostlarıma güveniyordum. Gel gör ki hukukun çalıma getirildiği bir zamanda yaşıyorduk. Üstelik her sosyalist gibi polis ve askerle zaten yıldızım barışık değildi. Bu kaygılar içinde hadi hayırlısı deyip siyasi şubeye yürüdüm. Aa, bir de ne göreyim, bizim Kadir Başkan da orada. Hani Şükrü Erbaş, Kamile Yılmaz, Şehmuz Ay neredeler diyesim geldi. Şansım döndü galiba. Siyasi poliste ifademi alan kişi hemşerim çıktı. Hem de bitişik köydenmişiz. Sağ olsun çaylar, kahveler. Faruk Demirel'in deyişiyle itibar bin beş yüz. Gevşiyorum ki nasıl? Fakat alışmışlık, kudurmuşluk hikayesi, kaşla göz arası polise sosyalizm propagandası yapmaya başlıyorum. Benden beter sıkı devrimci Kadir Öztürk durumdan işkillenip sıkıntıya düşüyor. Suçlandığımız konuyu öğrenince daha bir rahatlamıştım. Bu basbayağı eskinin komünizm propagandası türü klasik bir suçtu. Ama yüz kırk bir, yüz kırk iki öcü yasalar çok şükür piyasada yoktu. Sağcıları rahatsız eden yüz altmış üçün yüzü suyu hürmetine onları da kaldırmışlardı. Her şeye karşın mahkemeye yönelik kuşkumuz yerli yerinde duruyordu. Polisin hemşerimiz çıkması iyi de geride daha savcı ve hakim vardı. Üstelik burası Türkiye'ydi. Ya hakim iktidarın kıskacına düşmüşlerden biri ise bu nedenle çırası yananlar az mıydı? Sözü epey dolaştırdıktan sonra sadede gelelim. Yani mahkeme salonuna. Yargıç temiz yüzlü, genç yaşından umulmayacak biçimde olgun, babacan görünümlü biri. Kürsüsünü bile insana tepeden bakmayacak bir düzeyde yerleştirmiş. Belki de Kadir Başkan'la bana öyle geliyor. Her neyse, şahsen kendisine içim ısındı. Siyasi polisteki şansıma da güvenerek çevreme kaçamak gülücükler serpiştiriyorum. Bu durum anında salona da yansıyor. Çaktırmadan çak yapanlar var. İçim hep alıp veriyor.
Yoksa yanlış algılarla dostlarımı şaşırtıyor muyum? Hayır. Bu olsa olsa son zamanlarda adalete olan güvensizliğin çengelinden kurtulamayışımdandır. Peki, bunca yazar çizer, öğrenci, aydın durup dururken mi hapishanedeler? Her gün birkaç kadın boşuna mı öldürülüyor? Kürt düşmanlığı neden bu kadar tırmandırılıyor? Düşünce dediğin daldan dala sekip duran bir kanatsız kuşmuş. İnsan denen mahluk sıkışınca her türlü bilinmeze, görünmeze daha açık hale gelirmiş. Ya da kul bunalmayınca Hızır yetişmezmiş. Böyle bin türlü gelgit içinde saçmalarken yine galiba şansım döndü güzellemesine takılıyorum. Sanık parmaklığının içinde sadece nedense ben buraya hep danalık demişimdir, Eğitim Sen Başkanı Kadir Öztürk'le ben varım. Şeytan diyor ki kalk ve hani Şükrü Şehmuz nerede? Hele Kamile Yılmaz hepimizden çok konuşmuştu diye bir muhbirlik yap diyor. Resmen avukatım olan Hadic'in bütün yakışıklılığı ve Kürt inadıyla hep ayakta. Devrimcilerin kadim avukatlarından Nilgün ve Nusret de salonda ve onun kadar sabırsızlar. Bütün gece tasarladıklarımı iki dosya kağıdına sığdırmıştım. Salona girişte Hadic'in elimdekilerin neredeyse tümüne el koyup sakın şunları şunları hiç gündeme getirme. Neden elin bitli yorganını üstümüze alalım? Çünkü polis ifadende bunlar yok diyor. Ayıkıyorum. Şimdi benim işim daha kolaylaşacak ama ifademi alan polis hemşerimin işi zorlaşacaktı. Bu kez kendimi koyup hemşerimi düşünmeye başlıyorum. Her neyse, şimdilik onu bunu düşünecek halde değilim. Ama bir yandan şansımın dönüşüne, avukatıma ve salonu doldurmuş arkadaşlarıma güveniyorum. Böyle giderse biçimine getirip hakime bile sosyalizm propagandası yapabilirim esprisiyle kendimi rahatlatıyorum. Çaktırmadan gülümsüyorum. Salonda tıpkı benim gibi gülümsüyor. Herkes savunmada ilk sözün bana verileceğini umut ederken hakim Kadir Başkan'ı işaret ediyor. O da şahsen ezelden ebede bir devrimciyim diyerek söze başlamaz mı? Bu başlangıç beni hem sevindiriyor hem endişelendiriyor. Sevindiriyor çünkü mahkeme karşısında deniz gezmişler gibi göğsünü gere gere devrimci ve sosyalist olduğunu söyleyen yiğit sayısı azalmıştı şu sıra. Bırak mahkeme karşısında söylemeyi, kendi aramızda bile yavaş sesle söyler olmuştuk. Kadir Başkan kendi ağzıyla bir tuzağa düşmüş olmasın. Ulan koca yörük, devrimciliğini kanıtlayacak yer olarak bula bula mahkeme salonunu mu buldun diyorum içimden. Ben bu alt üst oluşları yaşarken izleyicilerin Kadir'e sempatiyle bakışlarını yakalıyorum. Dahası bir iki alkış bile patlıyor. Mahkemede alkış olur mu? Oldu işte.
Peki, o yapar da ben neden yapmayayım, yeli esiyor bende. Neyse ki yine gaza geliyorum, önlemiyle kendimi tutuyorum. Kadir Başkan daha önceden avukatlarımızın uyarısı ve benim yandan cimdiklerimle bereket kısa kesiyor. Yanıma oturunca kulağıma, "Abi ileri gittiğimin farkındayım ama inan ki sana güvendim. Koskoca Hasan abi elbette bir çıkış yolu bulur. Kim bilir neler söyleyecek. Ben de çok aşağıdan almayayım dedim. Yani senin gazına geldim demez mi? Allah Allah. Demek ki birbirimizin gazına gelip duruyorduk. Bu kez ölür müsün öldürür müsün iç sıkıntısıyla onun kulağına, Kadirciğim, Hasan abinin aklının faydası olsa kendine olurdu. Şu anda hakim ve biz varız. Taktığımız kravattan sempatik duruşumuza kadar her bir şeyimiz önemlidir burada. Adam memlekette karısını dilim dilim doğuruyor, sonra mahkemedeki iyi haliyle paçayı kurtarıyor. Görüyor musun? Diyorum. Herkes gibi hakim de ne konuştuğumuzu merak etmiş olmalı ki yumuşak bir sesle kopya vermek yok demek gereğini duyuyor. Her nasılsa ifademe suçlamanın en kolay ve de en zayıf halkasından başlamak akıllılığını gösteriyorum. Baştan dediğim gibi ne de olsa deneyimli bir boksörüm. Suç olan fiili övmek açıkça barışa karşı olmak demekti. Oysa sanat varlığı gereği zaten barışçı ve savaşa karşıydı. Çünkü savaş ezelden ebede özgürlüğün düşmanıydı. Özgürlüğün olmadığı yerde ise sanattan ve edebiyattan zaten söz edilemezdi. İyi kötü bir sanatçı olarak yazdığım elliden fazla kitabın içinde barışa karşı tek tümce gösterilirse savunmasız bütün suçlamaları kabule hazırım diyerek söze başladım. Sadece ezilenin, emekçinin, haklının yanında olduğum açık seçik bellidir. Kürt halkının yanında oluşum da bu nedenledir. Yoksa Kürt, Türk ulus kökenli ya da Alevi Sünni inançlı olmam bana hiçbir şey anlatmaz diyerek de pekiştirdim. Gözümün biri de hep temiz yüzlü, babacan bakışlı hakimdeydi. Bu arada avukat sabırsız söze girmiş, elinde bir kitabı havada sallayıp duruyor. Sayın yargıcım, sayın savcı, yazarın şu son kitabını da görmüş olsaydı, eminim ki onun içinde ayrı bir dava açardı diye haykırıyordu. Eyvah, bu benim Anlat Lan Nasıl Komünist Oldun adlı kitabımdı. Ben her şey berbat oldu diye kurarken hakim yüzünden eksik etmediği o bıyık altı gülücüğüyle savcı bey iyi ki de dava açmış, yoksa biz yazarıyla nasıl tanışacaktık demez mi?
Doğrusu tıklım tıklım koca salon gibi ben de şaşırmış, dahası şımarmıştım. Yanlış mı duyuyorduk? Bunun burası Türkiye ve karşımızdaki adalet dağıtan bir hakimdi. Adaletse şu sıra tarihte görülmemiş biçimde siyasetin emrindeydi. Hakimin bir gözü halen havada sallanan kitapta. O neymiş? Hangi kitap? Dedi. Öykü orijinalinde on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir faşist darbesi sırasında Taksim Harbiye İşkencehanesi'nde herkes gibi benim de yaşadığım gerçek bir olayın trajikomik anlatımıydı. Avukat Hadi hakimdeki bu sıcaklığı benden beter yakalamıştı. Sayın yargıcım, isterseniz yazar bunu size imzalasın diye bindirmez mi? Babacan hakim iki arada bir derede kalmıştı. İmzalasın dese bir türlü, demese bir türlüydü. Kısa bir kararsızlık yaşadıktan sonra biraz düşündü fakat hayır sözü çıkmadı ağzından. İzleyici avantajı bizden yana olduğu için çevreden imzalı Hasan abi ne duruyorsun sesleri duyuldu. Bu kez ben sıkışmıştım. Dünyada yargılandığınız mahkemede bir bakıma davaya konu olacak kitabın sizi yargılayan hakime imzalandığı nerede görülmüştü? Artık kendimi değil, iyiden iyiye hakimi düşünüyordum. Ya başına bir iş gelirse? Ki rahatlıkla bir değil, bin iş gelebilirdi. Sanık sandalyesi denen ve gerçekte bir ilkokul sırasında Kadir Başkan bana ne duruyorsun imzalasana anlamında çaktırmadan dürtüyordu. Biraz tedirgin kitabını imzaladım. Fakat durumu içime sindiremedim. Siyasi polisteki hemşerimin akıbetini düşünürken bu kez de hakimi düşünmeye başlamıştım. Her şeye karşın kıyıda köşede kalmış böylesi iyi insanların işini güçleştirmemek gerekiyordu. Buyurun sayın hakimim, dosyanıza koyun diyerek mübaşirle kitabı yolladım. Ama içimdeki sıkıntıyı bu bile yumuşatamamıştı. Akıl almaz bir borçluluk duygusuyla tıka basaydım. Ulan Hasan, hani hep doğruları söyleyecek yaştayım der dururdun iç hesabıyla, sadece Berlin'de değil, Türkiye'de de hakimler varmış deyiverdim. Başta tümü fahri olan avukatlarımız, bütün salon Antalya güneşi kadar mutlu ışıdı. Yalnız hakim ciddi sıkışmış olmalı ki benim taşıdığım endişeye karışmış bir tevazuyla hocam erken karar vermeyin demek zorunda kaldı. Sadece Eğitim Sen Başkanı Kadir Öztürk ve ben değil, bütün salon artık kendimizi değil hakimin sonunu düşünüyorduk. bir Şubat iki bin yirmi bir. Not: Sık sık doğruları söyleyecek yaşa geldiğiniz esprisini yaptığınız ve gerçekleri yazmaya bu kadar özen gösterdiğiniz halde iki namuslu insanın adını gizlemek ne kadar zormuş. Hakimin adı elbette yüreğimizde kazılıdır. Ama günü gelince gün ışığına mutlaka çıkacaktır.